Kusursuz, bütün kainat alemini akıllara durgunluk verecek şekilde dizayn eden ve bu kainat içerisinde en şerefli, en yüce varlık olarak biz insanları yaradan, bunca isyan, bunca gaflet, bunca tembelliğimize rağmen nimetlerini bizden esirgemeyen ve bize can damarımızdan dahi yakın olan Allah Celle Celaluhu Hazretlerine hamdolsun. Ve alemlere rahmet olarak gönderilen kainatın en yüce, en güzel insanı Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, en şefkatli babası, en cesur komutanı, en adil devlet başkanı Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a, onun eşlerine, onun çocuklarına ve ona tabi olan insanlara selat ve selam olsun. Kıymetli misafirlerimiz, değerli büyüklerimiz, değerli hanımefendiler, beyefendiler ve sevgili gençler. İsviçre Türk Diyanet Camii, Uster Camimizin 25. yıl dönümü ve cami açılış programımıza hepiniz ayrı ayrı hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Saygıdeğer misafirlerimiz, dilerseniz bugün programdaki yayın akışımızı sizlerle paylaşmak istiyorum. Öncelikle Kur'an-ı Kerim tilaveti için burada görev yapmış din görevlilerimizden Sayın Cemalettin Bektaş Beyefendi'nin Kur'an-ı Kerim tilaveti, ardından cami başkanımız Sayın Faruk Şentürk Beyefendi'nin selamlama konuşması, camimizin tanıtımı için hazırlanan sinevizyon gösterisi, Türkiye Cumhuriyeti Bern Büyükelçiliği Din Hizmetleri Müşavirimiz Sayın Mustafa Akpınar Beyefendi'nin selamlama konuşması, Türkiye Cumhuriyeti Zürih Başkonsolosu Sayın Aslı Oral Hanımefendi'nin selamlama konuşması, Uster Stadtrat Herr Kla Famos Beyefendi'nin selamlama konuşması, Vioz Derneği temsilcisi Sayın Murat Ergül Beyefendi'nin selamlama konuşması ve Uster Camimizin ilk başından, ilk açılışından bu yana burada hizmet yapmış bütün din görevlisi hocalarımızın selamlama konuşması, Uster Camimizi temsilen Gençlik Kolları Başkanı Özlem Özkol ve Refika Melek kardeşlerimizin selamlama konuşması, Bülach Mevlana Camii Din Görevlisi Sayın Eşref Dalkıran Beyefendinin ilahi dinletisi ve daha sonra da yarım saatlik bir aramız olacaktır. Aramızın ardından camimizde yetişen minik genç kardeşlerimizin ilahi dinletisi ve ardından Türkiye'den bizi kırmayıp buralara kadar gelen saygıdeğer büyüğümüz Sayın Bursa İl Müftüsü Sayın Profesör Doktor Mehmet Emin Ay Beyefendi'nin konuşması ve Kur'an-ı Kerim tilavetiyle sizleri baş başa bırakacağız. Saygıdeğer misafirlerimiz, sözü daha fazla uzatmadan dilerseniz kelamların en güzeli Kur'an-ı Kerim'le programımıza başlamak istiyorum. Kur'an-ı Kerim tilaveti için din görevlimiz Sayın Cemalettin Bektaş Beyefendi'yi huzurlarınızda sahneye davet ediyorum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون.
بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
Ağzınıza sağlık hocam. Allah razı olsun.